Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi bana en sesli chatlerde en çok sorulan sorulardan birisi. Sizce gelecek rally ne zaman gelir? Nasıl gelir? Ve nasıl bir şekilde Bitcoin ve altcoin'lerde fiyat yükselişi görebiliriz? Şimdi bu soru çok soruluyor bana. İsterseniz bu konuyu hemen intromuzdan sonra değerlendirelim ve buna gerçekten inanın somut verilerle size bilgi sunacağım ve siz de kendiniz de artık buradan kendinize bir yol haritası çıkarmış olacaksınız. Hemen intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu derinlemesine bir değerlendirelim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Ben şimdi bir konuyla ilgili size daha önce bunu, yani bu büyük yükselişin nasıl geleceğini ve hangi şekilde geliş ve çıkış yapacaklarını, hangi şekilde balinaların size nasıl para kazandırıp kazandırmayacaklarını daha önceki videolarımda aktarmıştım. Bu videolar çok böyle şey yapıldı mı? Tepki gördü mü ya da etki gördü mü? Hayır. Çünkü biz daha önce bunu 2021'de, 2022'de bu konuşmaları yaptığımızda videolara da dönüştürmüştük 2022'de ama çok bir şekilde etki görmediği için fazla bir tepki de alamadık. İyi ya da kötü. Şimdi ben size büyük yükselişin nasıl gelebileceğini ve nasıl hareket edebileceğini anlatacağım size arkadaşlar. En çok sorulardan birisi bu. Benim sepetimde bir proje var ya da birkaç proje var. Ben bunu nereden çıkış yapabilirim, nasıl yapabilirim gibi sorular geliyor bana. Şimdi ben daha önce anlattıklarımda hep şunları size aktardım. Mutlak surette sepetlerinizde kısa, orta ve uzun vade tarihi bir şekilde şekillendirdiğiniz kripto projeleri olması lazım. Bu ne olursa olsun ben kimseye şunu alın bunu alın demem. Ama neyin yükseliş yapabileceğini az çok tahmin etmeye çalışırım ki keza dediklerim birçoğu da çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu yükseliş şu şekilde olabilme ihtimali var. Birinci yükseliş dönemi muhtemelen bu riskli varlık yönetimlerinde, hatırlıyor musunuz? Ben size şunu söylemiştim. Riskli varlık yönetimlerinde en büyük riskli olan kısım kriptolardı. İşte Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerdi. Şimdi buradaki paranın önce Amerikan borsalarına ve enflasyonun düşmesiyle beraber riskli varlık yönetimlerinin bu Amerikan borsalarında yükseliş yaptıracaklarını ve zaman içerisinde bu yükselişin doyuma ulaşılmasıyla beraber kripto varlıklara dönüş yapılacağını söylemiştim.
Şimdi muhtemel itibarda bu dediğimin bu Amerikan kısmı çıktı arkadaşlar. Daha önce çok kez bunu söyledim. Herkes resesyon gelecek, Amerika batacak, bankacılık sektörü batacak günlük konuşmalar yaptığında ben dedim ki arkadaşlar bu resesyon gelmez. Amerika daha şiddetli enflasyon verileriyle, daha şiddetli enflasyon olaylarıyla uğraşan bir ülkedir. Çok zeki bir ülkedir. Bununla da mücadele edecek bir yetisi var, altyapısı da var ve bunu bertaraf edecek sistemi de var demiştim. Şimdi bu dediklerimin birçoğu çıktı. Özellikle Nasdaq tarafı ben bağıra bağıra geçen sene yükseliş yapacak dediğimde 6 ay önce 7 ay önce söylediğimde herkes bana dedi ki hocam biz nasıl alacağız? Biz kriptolardan zarar ettik. Biz bu Nasdaq'a nasıl yatırım yapacağız gibi sorular ve sualler soruldu. En azından bakın Türkiye'deki Nasdaq Amerikan hisselerine yatırım yapan şirketler dahi benimle temasa geçebilseydi o dönem birçok yatırımcıya ev sahipliği yapabilme olasılıkları vardı. Ben bunu söyledim. Gidip nerede bir şey var arkadaşlar, bir günlük paylaşım yapıcılar var. Bunlara yöneliyorlar. Bunlara da Allah ya ne diyeyim ben bir şey diyemiyorum. Bunların nasıl bir çalışma prensibi var, planlaması prensibi var. O da ayrı bir konu. Şimdi Nasdaq ve S&P 500, Dow Jones bunlar yükseliş yaptılar arkadaşlar. Bunların hisseleri yükseliş yaptı. Şirket hisseleri yükseliş yaptı. Akabinde şimdi geldiğimiz kısım kriptolar şu şekilde yapacak. Önce 2021'deki kalanları bir temizlemeye çalışmaları lazım. Bunu nasıl yapacaklar? İşte ara yükselişlerde nasıl? Enflasyon verileri düşük şekilde döndüğü zaman, işsizlik verileri düştüğü zaman, tarım dışı istihdam verileri iyi pozitif geldiği zaman ve buna benzer birkaç tane daha etmen geldiği zaman gıda fiyatları falan Amerika tarafından muhtemel itibarda buradaki riskli varlık yöneticileri, çünkü 2021'de kriptolarda çok büyük paralar yaptı bunlar arkadaşlar. Ki keza şu anda da spot Bitcoin ETF olayı var arkadaşlar. Bunu da yabana atmamak lazım. Daha ben bunu 2021'den bu yana anlatıyorum. Daha yeni yeni bu dediklerimiz konuşulur oldu. Anlıyor musunuz? Şimdi bunların da kabul edilme olasılığı olduğu zaman bu spot Bitcoin ETF olayı da beraber ki orada Cathie Woods ne demişti? Bunun kabul edilmesiyle beraber spot Bitcoin yatırımcılarının Amerika'daki risk sermayedarlarının ortalama 100 milyar dolar ve üstü rakam, ben 100 ile 200 milyar dolar arası görüyorum. Borsalarda Bitcoin toplanacağını söyleniyor. Yani bu spot Bitcoin ETF toplanacağını. Bunun global bazda piyasadaki etkisini de siz varın düşünün.
Şimdi buradaki gelecek nokta, yani kriptolara yükseliş gelecek nokta bu temel itibarda Bitcoin'e bir pump yaptıracaklar. Ya bir ATH'a yakın bir rakam 40 bin 50 bin arası ya da 64 binin üstüne çıkma rakamı ve akabinde dinlendirme rakamı. Bak, akabinde dinlendirme rakamı, bunu da neden yapacaklar? 2021'de kalan birçok yatırımcıyı bezdirdikleri spot hodl'cuların tamamını çıkarmak için. Bunun tabii ki yöntemleri var. Özellikle bizim kripto fenomenleri bu konuda kompedan. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Ben buradan kar aldım, kar cebe yakışır gibi saçma sapan şeylerle insanları çıkarıyorlar kar yaptırmadan. Muhtemel itibarda o 2021'de tepeden kalan veya kar yapmak için 2021'in ortalarında sonlarında alım yapan arkadaşlar buradan %10, %5 ya da %20 zararla ya da %10, %20 karla çıkış yaptıracaklar. Neden? Çünkü geri bir çöküşün olacağını ve akabinde bu çöküşle beraber toparlanamayacağını açıklayacaklar. Ben şunu söylemek isterim. Buradan şunu söylemek isterim. Böyle bir ara yükselişte arkadaşlar ben kendi adıma söylüyorum. Çok iyi bir hedef noktası gelmediği sürece altcoin'imi bozmam. Çünkü neden? Bu adamlar bu işi biliyorlar. 2021'de de bunu yaptılar arkadaşlar. Daha önceki bölge kısımlarda da yükselişlerde de bu şekilde bir strateji izlediler. Bu defa daha şiddetlisini yapacaklar. Çünkü o zaman bu kadar büyük kurumsal şirket yoktu. Şu anda devasa bir kurumsal şirket Bitcoin toplayıcısı var ve spot Bitcoin ETF'inin gerçekleşmesiyle beraber devasa bir fiyat görmeye olasılığımız da var. Şimdi bana sorulan sorunun sonucuna geleyim. Muhtemel itibarda ara yükseliş yapacaklar, birçoğunu çıkaracaklar. 2024 halving Mayıs ayındaki Bitcoin yarılanmasının tamamlanmasıyla beraber o döngünün tam tarihini ben bilemem. 2025'te olabilir, 2024 sonu da olabilir. Ama dehşet ötesi bir yükseliş yaptıracaklar arkadaşlar. Bu dediğimi unutmayın. Bu dediğimi unutmayın. Bu birebir bir şekilde 2021'deki birinci çeyrek ve 2021'deki 3. 4. çeyrek yükselişine benzer bir şeyi düşünün. Ve bunun 3 katı 4 katı yüksek sermayeli bir bütçenin bu paranın buraya gireceğini düşünün. Çünkü adamlar burada büyük kar yaptılar. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Bir fiyatlama düşünün. Bir bazı kripto altcoin yatırımcıları kurumsal bazlı adamlar dehşet ötesi kar yaptıklarını ve burada yaptıkları karı daha hiçbir yerde görmediklerini söylediler. Neden bunu diyorlar? Çünkü global bazlı yatırımcı var. Sadece Amerikan hissesi Amerika'da tanınmamış, sadece Amerika ve çevreden belirli yatırımcı kitlesi oluşturulmuş, belirli standartlara uygun yatırım portföyü, risk yatırım portföyü olarak kullanılan bir sisteme dayalı altyapı oluşturmuş. Ama bu kriptolar Dünyanın her yerinden, Afrika'dan tutun da Kanada'ya kadar, Kanada'dan tutun da Japonya'ya kadar, Japonya'dan Avustralya'ya kadar, Avustralya'dan Türkiye'ye kadar, İran'a kadar, Rusya'ya kadar, aklınıza gelebilecek Avrupa, İngiltere'ye kadar, Norveç'e kadar, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, El Salvador, her yere yayılmış bir şekilde popülaritesini gün be gün arttırarak devam ettiriyor. Onun için stratejide, sonuç olarak stratejide hedef fiyat olmadan çıkış yapmanız sizin kaybınız olur. Bu piyasadan küçük paralarla çıkmanız sizi kaybettirir, sizi bitirir. Ben size diyeceğim şu, bu piyasadan 3000-5000 dolarla yatırım yapıp 10.000 dolarla çıkacaksanız hiç uğraşmayın. 4 yıl bunun sancısını çekiyorsunuz. Bir sürü sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ben biraz ağır konuştum burada ama beni de mazur görün. Bunun doğru bir yöntemi bu. Ben doğal bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Size diyeceklerim bu şekilde. Strateji olarak kendinizdeki bulundurduğunuz projelere iyi sahip çıkın. İyi projeler toplamaya çalışın. İleride bu dediğimi göreceksinizdir. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar dilerim.